Hepinize selamünaleyküm. Bugün sizlerle birlikte önemli bir duyuru videosu ile karşınızdayım. Biliyorsunuzdur yani nerede herkes burada böyle maskeler falan buluyor. Ben niye bulamadım bilmiyorum. Acaba o cuma hediyesinden mi çıktı da ben almadım? Yani bilmiyorum. Yani ben sadece bunlar gözüküyor bende yani. Eğer maskelerin nereden alındığını bilenler varsa yani muhtemelen buradan alınıyordur. Yani cuma hediyesidir. Ama ben yine de sormak istedim. Eğer cuma hediyesi ise bana niye çıkmadı onu da merak ediyorum. Bakın bana çıkan cuma hediyeleri bir de şuradakiler. Bunlar eskiden vardı. Ha, şu ananaslı hariç, bir de bu, bir de bu. Neyse. Bir de
Ne diyecektim ben?
hatırlamaya çalışıyorum şu an. <clears throat> Evet, hatırladım. Ya da durun, şimdi bu duyuruyu vermeyeyim hemen. Şu an arıyorum ben o maskeyi. Slot maske. Umarım yorumlarda bununla ilgili bilgi verirsiniz. Eğer cuma hediyesi
Hediyesi ne siz anladınız. Eğer cuma hediyesi ise bana niye gelmedi bilmiyorum. Nasıl alacağımı da bilgi verirseniz sevinirim. O zaman bu videomuzda bu kadarlık olsun. Bakayım kaç süre? 3 dakika. Evet, özür dilerim 3 dakikalık bir video olduğu için. Bu ne ya? New. Posterin arkasında bir şey de yok. <clears throat>
Evet. O zaman hoşça kalın. Evet. Bay bay. Bu arada bu popiti alacağım ben. Yani bu kalem kutu benim. O zaman hoşça kalın bunlarım.